Sevmede ölçü var. İşte biz dünya sevgisinde ölçüyü kaçırıyoruz. Hata orada. Dünyayı dünya gibi seveceksin. Ahiret gibi değil. Ebedi değil, bileceksin. Fanidir, sonsuzdur. Dünya ne kadar hak ediyorsa o kadar sevgi vereceksin. Yoksa yüzde yüz ruhbanlık, dünyaya sırtını dönmek yoktur. Hakkını vereceksin. E, zevcenizi, hanım eşinizi demiyorum, dikkat edin. <laughs> Zevcenizi, hanımınızı tabii ki seveceksiniz ama Allah'ın emaneti olduğunu bileceksiniz. O size Allah'ın emanetidir. Emanete hıyanet olur mu? Olmaz. Allah emanetidir ona göre. Çoluk çocuğunuzu sevmeyecek misiniz? Tabii ki seveceksiniz ama bileceksiniz. Allah'ın hediyeleridir. Sahip Allah. Onu Allah size hediye etti. Hediye etti. Bu şekilde, bu bakış açısıyla sevmenin adabı yerine getirilirse Allah'ın rızasına ulaşılır. Ama işte biz burada haddimizi aşıyoruz, dengeyi şaşırıyoruz. Dünyayı sanki ebediymiş gibi seviyoruz. Değil. Bütün hayal kırıklıkları buradan geliyor zaten. Değil. Bir iftar sofrasında bile ilk lokmanın lezzetiyle son lokmanın lezzeti aynı değil. İftar bile ebedi değil. Bakıyorsunuz bir el yavaş yavaş lezzeti geri çekiyor. Bu dünya tatmanın yeridir, doymanın yeri değil. Tatmanın yeri. Bakıp tadıyorsun ki ha neler halk etmiş bil. Sana ebediyen verecek ayrı bir yerde. Salona alındığın zaman o. Bekleme salonunda ikram bekleme. Bekleme salonunda bekleme salonundaki kadar ikram edilir. Ama bizzat huzura çıktığın zaman da ona göre iltifat ve ikram göreceksin.